Gelse şu çeşmi siyahım, handeler peyda olur.
Hacivat hayırdır yahu? Ezan mı okuyorsun?
Yar bana bir eğlence medet. Nerito?
Bas bariton.
Bir tane söyle o zaman Karagöz'üm.
Onno.
Eyvah eyvah, bu bizim Sakar'ın eşeğinin sesine benzedi be Karagöz'üm.
Ben size bak. Damda gezer miyavlar, bil bakalım nedir?
Kedi.
Hayır timsah.
Hacivat'a da versene.
Ah.
Hemen avucunun içi. Hemen avucunun içi. Bu ne demek oluyor Karagöz'üm?
Avcunu yalarsın.
Ben sana öyle mi yaptım?
O zaman gel benim avcumu yalarsın.
Hayır Karagöz'üm.
Ayağımı yala.
Karagöz'üm.
Sırtımı yala.
Yahu ne kadar edepsiz bir adamsın sen.
Son model bir fayton.
Oh oh.
Ben de dedim oh oh.
Önden çekişti mi o da?
Şimdi ben burada alttan çekişli bir çakacağım sana ama kollarıma girdiler.
Sen yok musun?
Biz tıngır da mıngır, mıngır da mıngır, tıngır da mıngır, mıngır da mıngır üst kata çıktık.
Oh oh.
Sonradan anladım.
Anladın mı?
Tabii.
Ben de merak ettim şimdi neymiş bu?
Köpek.
Köpek mi?
Evet.
Seni köpekle mi temizlediler?
Hayır.
Vah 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 vah! Şu paranın gözü çıksın.